Cumartesi.
Bugün
Saat 12'ye 20 var.
12 Şubat 2022 Cumartesi saat 12'ye 20 kala. Önder Reis, Rotasızlar grubunun reisi.
Yok abi, reis sensin.
Reis ben miyim?
Sen reis sensin abi.
Hasan abi reis ya, bana sıra gelene kadar Ahmet abi var.
Sonra şu an bak, şu an içimizde senle Şemuz abi reisiz. Ben çırağım.
Benden önce Hasan abiyle Ahmet abi var, Şehmuz abi var.
Şöyle bak, ben senle Şemuz abinin çırağıyım.
Sırada en son ben varım.
Neyse. Neyse, Rotasızlar grubunun hocası diyelim o zaman.
Biraz serin serin.
Rotasızlar grubunun hocası günü kurtarıyor, evet.
Vallahi biraz serin.
Görevi yerine getirmeye çalışıyor. Şu anda atladı suya. Tabi yanında arkasına almış dağ gibi adamı.
Ilık ılık, biraz ılık.
Ilık mı?
Hafif.
Şehmuz abiyi almış arkasına.
Keşke Hasan Bey'e de haber verseydik, o da gelirdi herhalde.
Hasan Bey şeye gelin diyor. Evet. Şu anda Önder. Yakın çekimi aldım Önder'imi. Ama o bayağı uzakta. Yakın görünse de uzakta o.
Aman yenge düşersin. Bak oralar kaygandır. Vallahi seni kimse kurtaramaz. Haberin olsun.
Yüzerim ben de.
Evet, Önder şu anda hemen hemen radyafor koyunun ortasına kadar gitti. Onu şöyle biraz böyle bir yakın şey alalım. Neredeymiş? Bakalım bir. Gelmiyor yakına da. Tam yakında şu anda. Evet, bugün Önder Reis'e bir de tekne eşlik ediyor.
Bu biraz ılık ama harika.
Fazla gitme, geri gel.